Ne yapıyorsun?
Bu burada.
Ha, şimdi oldu be.
<laughs>
Bir ters bir kolay geldi gözüme zaten.
Aynen.
Hop! 3 1.
Aa.
Ne oldu? <laughs>
<laughs> Aman ya.
İki buraya oynayayım. Çıkayım bari şuradan hadi.
Ben de sana bir... Hop. Ya altımı alayım.
Al bakalım. 3.
Hop. Bunu da üçümü yapayım.
Şu bir.
Bak.
Al bakalım. Hadi ben yine bir şu bakalım.
İnce ince kaçıyor ha. Seni fark etmedik ama.
Kaçıyorum gibi. Tabii çok debelendin. <laughs> Ondan oldu öyle. Şu bir. Şu da 4. 5, 2.
Şunu ikileyelim.
A few moments later.
Zar tutamazsın, hayır. <laughs> Çift atman gerekiyor.
Tutacağım. Altı altı atmam lazım.
<laughs> Hayır, tutamazsın. <laughs> Gelmedi.
Altı altı alsaydım alırdım elime.
<laughs>
Getir dilimi sokayım mı?
Hadi bakalım. Yok. <laughs> Nasıl yapıyorduk bunu? <laughs> İlk defa yendim seni. Hadi geçmiş olsun, git bakalım.
Maşallah. Bir karşıya çıkıyor 50 tane köpek. Elimde sadece ikram edebileceğimiz bira var bu arada.
Bende de şey var. Çubuk Nutella.
Var mı bir şey aldın mı burada?
Gofret değil de çubuk Nutella var. Bak.
Gayet iyi.
Erzağımız bu kadar.
Balıklar geldi. Bana doğru geliyor. Baksana bir sürü kuş geldi onun üstüne.
Evet.
Bayağı iyi.
Kuvvetli bir rüzgar var.
Değil mi bunlar?
Gel bakalım Süper Mario. Oradan mı?
Merdiven var.
Uçak geldi, hemen beni aldı.